Her suçun bir cezası var.
Hoppa. Öldün kardeş, öldün.
Tam kafadan. Suçlarından
Çok güzel abi. Selam arkadaşlar. Caitlyn oynuyorum. Bota geldik. Ee, karşımızda Miss Fortune'la Brand var. Benim yanımda da Thresh var. Aha, Thresh tuttu abi. Çok da güzel hasarımızı vurduk abi. Sıçraya attım. Bariyeri de bastım. Thresh aldı Brand'i. Güzel ama aman abi dikkat ölme. Daha iki level olamadık. İlk kill'i çıkarttık ama. Dur bakalım. Caitlyn'in bariyeri daha duruyor. Böyle minyonları alalım abi, çok fazla şey yapmadan. Geri çıkalım da tadımız kaçmasın. Güzel büyük minyonu kaçırmadık. Gayet güzel oldu. Brand bize bir ufak hasar dokundurdu ama fark etmez yani. Ulan Brand. Güzel yavaşlatıyorlar. Hasarı hemen çıkartabiliyorlar abi bundan dolayı ya. Şey nerede ki acaba? Miss Fortune. Aha buradaymış. Nerede olacak? Biliyordum ya. Gerçekten biliyordum. Bota geldim tekrardan. İki tane kılıç aldım abi. Aman onu kaçırmayak da dayı. Sıkıntı biliyor musun?
Emir komuta zinciri bu iş.
Ya totem olmadığından öldük. Boşuna öldük de. Yani yapacak bir şey yok ona. Minyonumuzu kaçırmamamız lazım. Güzelce alalım abi minyonu. Geldiler adamlar. Şöyle. Thresh mide doğru gitti de orada yardıma. Ya, vallahi bilmiyorum. Oo, mis gibi hasarı oturtturdum abi. Ya Thresh'cim tutaydın alırdık ya. Neyse. Güzel.
Aha o da bana çarptırdı vallahi. Ananı avradını ya. Ulan tam ucundan değdi var ya. Ya senin var ya skill box'ını. Kamayı bitirdim geldim beyler.
Kitabına göre yap.
İyi, Miss Fortune'la minyonlarımız aynı. Geri düşmemişiz işte ise o konuda. Thresh bir çekse bittiler de. Güzel abi, hasarı güzel oturtturduk. Ay senin menziline ben atlayayım ya. Heh şöyle. Miss Fortune da iyi dokunduruyor ha.
Hesaplaşma.
Çaktırma. O da kamayı bitirmiş. Hatta onun bir de ayakkabısıyla hançeri var yanında. Mecbur bekleyeceğiz kule dibi ya.
Hizmet etmek için değil.
Ben çıkıyorum ya. Ya da abi çıkmamam lazım ya. Çok çok itti. Şu minyonlara baksana. Bunların X P'sini kaçırırsak kötü yani. İyi bari. Mana yok var ya, mana olsa ultiyi koyacağım birinde ha. Lan! Aldım. Aldım abi, aldım. Gir kanka, gir ona. Kaçtı. Bota geldik beyler. Hadi yavrum yakala bir onu ya. Hop, o da bana kaldı. Müthiş oldu. Müthiş müthiş müthiş. Toparladık ya işte ise.
Şahane.
<laughs> Güzel. Hasarımız çıkmaya başladı beyler bayanlar. Çek abi. Çekemedin ki abim ya.
Tuzak. Ne tuzağı?
Ananı avradını ya. Abi azıcık daha çıkamadım range'den ya. Az daha çıksam var ya. Çok iyi olacak da. Çıkamadık ya. Allah. Neyse. Arkadaşlar. <laughs> Acayip odaklandım. Konuşamadım o arada. Miss Fortune'u patates ettik ya. iki v bir bir de ha. Yanlış anlaşılmaz. Oo, çok güzel. Çok güzel abi. Caitlyn çok güçlü ya. Gerçekten. Çok güçlü bir hero. Acayip vuruyor abi ya. Kafadan vuruşu. Vırrı yırrı harbi harcıyor yani. Güzelce base'imi atayım. Tahsiller de bitti.
Durmak bilmiyorsa ne yap?
Ondan sonra çatara patara yapacağız beyler. Ota geldim tekrardan.
Her taşın altına bakar.
Oğlum oynama benim gibi aksiyle. Abi çok iyi vuruyoruz ya.
Şerif lazım.
Öldün kardeş, öldün.
Tut abim. Aha. Vex mi gelmiş? Sıçrayla kaçalım da.
Rota zinciri bu işin esası.
Sıkıntı olmasın abi. Çok güzel. Hasarımızı yerleştiriyoruz ya. Bu niye bize S S atıyor ya? Kanka ne istiyorsun sen bizden ya? Ananı avradını. Adamı görmedim ki. Abi görmedim ya. Bombardımanı bitirdim. Bota doğru giriyorum beyler. Ne yapıyorsun lan? Aha abi bir tut la. Oo dayım çok yanlış girdin ya. Hadi abi. Cana bakar mısın? Sen daha benim hasarı... Ananı satayım, bu ne vuruyor lan böyle? Yorick bota indiğinden ben de topa çıktım beyler. Burada takılacağız.
Göre yapacağım. Özel bir gizem birisi yok.
Vallahi kimse gelip gitmiyor. Ben de ne yapayım? Şuradaki milyonları alayım var ya. Ha, burada bir şeyler olacak. Oldu mu? Oldu bile. Oo. Griye konduk. Adam iyi ulti açtı ha orada. Şuna bir ultiyi koyayım. Ah be. Bir de geldim beyler tekrardan. Bu arkadaş çok fazla vuruyor. Yani ona biz şey yapamayacağımızı sanmıyorum vallahi. Çok vuruyor çünkü. Aşırı fazla.
Tam kafadan. Suçlarından sıyrılamaz.
Çok güzel abi. Çok güzel oldu. Hop. Kekliği çıkarttık beyler. <laughs> Lan oğlum bir gözünüzün önüne bakın da öyle yürüyün lan. Aha. Aha buna da vurduk abi.
Şahane.
Ejder'e vuralım. Ejder sıkıntıya girecek gibi.
Çok yaklaştı.
Kovalan şunu. Ne oluyor lan? Aldık onu da aldık abi. Aldık onu da aldık. Baba oynuyoruz ya.
Her suçun bir cezası var.
Hoppalako. <laughs> Bu nasıl bir tepkiydi lan?
Verdim.
<laughs> Vay salako vay. Ebedi'yi bitirdim bir de geldim beyler tekrardan. Zed ne alaka ona ulti atıyor ya? Anlamadım. Allah Allah. O tuhaf.
Sıcak tatil.
Ay gel la bir daha vurayım lan. Bizimkiler baron yapacak. Barona çağırıyorlar.
Dover'ın maşası değil.
Biz de ufaktan yürüyelim abi.
Hizmet ediyorum.
Güzel. Baronu da aldık.
Kanunsuzluğa tahammülüm yok.
Aha.
Suç her yerde.
Manyağa bak manyağa. Hadi abi hadi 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 gazla gazla gazla. Buradan bir kaçak. Buna da bir kafaya sına çakayım ulti. Oğlum ben neye öldüm lan böyle? Abi Brand'e mi öldük biz? Vallahi bir şey sağlam hasar vurdu da ne vurdu bilmiyorum. Adamlar sur verdi. Buraya kadar izlediyseniz lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.